Pardon, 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 siz Yalovalı mısınız adlı serimize hoş geldiniz. Yalova'da yetiştirilen ve Türkiye genelinde bilinen en önemli ürün hangisidir? A. Kivi, B. Süs bitkileri, C. Fındık.
Süs bitkileri.
Süs bitkileri.
Süs bitkileri.
Süs bitkileri.
Süs bitkileri.
Süs bitkileri, çünkü süs bitkileri şu anda Yalova'da, e, Yalova'dan Türkiye'ye veya e, Avrupa'nın bazı bölgelerine ciddi ticaret yapılan bir nokta. E, hatta termal e, Kadıköy yolunda da şu anda yaklaşık altı aydır yeni düzenlenen bir bölgede e, bu konu hakkında ciddi bir çalışma yapılıyor. E, Yalova'mız bu konuda çok iyi. Süs bitkileri.
Süs bitkileri.
Süs bitkileri.
Süs bitkileri bence.
Evet, doğru cevap. İkinci soruma geçiyorum. Yalova Valisi'nin ismi nedir? A. Hülya Kaya, B. Mehmet Gürel, C. Tahsin Becan.
Hülya Kaya.
Hülya Kaya.
Hülya Kaya.
Hülya.
Hülya Kaya.
Hülya Kaya, Hülya Kaya geldikten sonra zaten Yalova, tabii diğer e, arkadaşlarımız, diğer valilerimiz de iyilerdi ama Hülya Kaya bu Yalova'yı e, yakından bildiği için daha önce Pendik'teydi. Pendik'ten Yalova'ya geldikten sonra Yalova bir tık daha bir güzelleşti yani.
Hülya Kaya.
Doktor Hülya Kaya.
Hülya Kaya.
Evet, doğru cevap.